Selam.
Selam, biz Zenitoon'un maskotlarıyız.
Biz Zenitoon'un maskotlarıyız. Sana Zenitoon'da neler bulabileceğini anlatmaya geldik.
Hazırsan başlıyoruz. Zenitoon sadece bir web sitesi değil. Aynı zamanda mobil uygulamamız da var. Eserin hem sitede hem uygulamada aynı anda yayınlanacak. Yani okuyucuların seni her yerde görebilecek.
Kaç okunma, kaç beğeni, kaç yorum almışsın hepsi senin özel panelinde görünecek. Ayrıca kazançlarını da buradan takip edebileceksin.
Abonelik ve coin satışları üzerinden kazanç elde edeceksin. Biz şeffafız. Ne kadar kazanıyorsan panelinde anında görebileceksin.
Hem okuyucular hem de üreticiler için level sistemi olacak. Okuyan, yorum yapan, beğenen herkes level atlayacak. Sen de üretici olarak level kazandıkça özel avantajlar elde edeceksin.
Düzenli olarak çizer tanıtımları, karakter röportajları, yarışmalar olacak. En çok etkileşim alan üreticiler sosyal medyamızda özel olarak tanıtılacak.
Kullanıcılar birbirini arkadaş olarak ekleyebilecek. Arkadaşlar arasında özel sohbet özelliği de var. Tabi istenmeyen durumlar için engelleme ve şikayet etme seçenekleri de unutulmadı. Ve dahası Zenitoon özel sosyal medya köşesinde paylaşım yapabilir, tartışmalara katılabilirsin. Yani Zenitoon sadece bir platform değil, senin topluluğun.
Profil afişi ekleme, hareketli avatar, özel çerçeveler ve renkli kullanıcı adı seçenekleri olacak. Premium kullanıcılar ve üreticiler daha özel efektlerle ön plana çıkacak.
Görüşürüz.
Görüşürüz.